Birlikte Car Parking üçte oynayacağız. Hemen şöyle oyuna girelim arkadaşlar. Direkt buraya ışınladı çünkü videodan önce birazcık oynamıştım arkadaşlar. Hemen koş koş koş. İlk sesini kapatacağım. Sensör daha iyi. Ya drift modundaymış. Şeyi al. O Aa, üzgün araba diyecektim. Ama çok benziyor arkadaşlar. Abi nereye sürüyor diyebilirsiniz. Şunları almak istiyorum. R'ye al vites. Hemen D. Toparla. Tamam. Hemen şu karşı yola geç. Hemen şunu da alalım. Şuradan aldık. Şunu da alalım. Onu almayacağım. Lan! Kendisi atıyor beni yol sağa. Sola! Sonunda drift atarak durdum. Alacaktım ama çarptım. Bu arada arabaya hiçbir şey olmuyor. Böyle çarptığınızda. Bilerek çarptım göstermek için arkadaşlar. Bakın kaç kere çarptım. Bakın. Mesela şu direğe çarpayım. Dur hızlı çarpayım biraz. Bakın arabada hiçbir hasar yok. Bakın şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Dön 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 dön. Al şunu. Bunda bagaj açılıyor mu? Açılıyormuş. Neyse kapat şimdi. Abicim önüme kırma. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağını biliyordum bunun. Belliydi zaten ya. Çarpa çarpa gidiyoruz. Araba yamuldu. Çok genişten almıyor ki. Ay şey dardan al. Çarpma araba, bir daha çarparsan seni silerim.
Böyle biraz ileri şuradan alacağız arkadaşlar. Derken çarptık. Bas bas bas. Böyle bir şey hatırlamıyordum bunu. Hızlı hızlı. Bas. Hayır. Toplayamıyorum arabayı. Çok zor arkadaşlar. Dön bari. Yoksa. Şuradan çıkıp alalım bu sefer. Uh. Karşımdakini de alıyorum. Uhu, deli deli hareketler. Almayayım. Ya da alayım, gözüm kadar. Şimdi gece uyuyamam. Almayacağım. Aç şunu, aç aç. Aç oğlum. <laughs> İşte sür diyecektim arkadaşlar. Yanlışa bastım, şuna bas. Şuradan çalalım da. Ne olur ne olmaz. Oğlum son anda geçtim lan yola. Görüş çok kötü. Çok iyi toparlamak için yaptım arkadaşlar onu. İşten çıktım. Neyine çalıyorsam. Yanlış toplamışım. Bas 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 bas. Tam çizgiden durdum. Kırmızıda da geçiyordu ama neyse uyalım ya.
Hadi. R'ye al. D'ye al. Dön. Oh. Son anda kurtardı. Kaldırımdan giden araba olur ya. Manyak mı lan bu diyordur şimdi oyundakiler. Ne yapıyor lan bu? Diyordur derken. Giyotin gibi keskin. Kafalar. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne ne ne. <laughs> Of benim kafam felaket oldu aşkım. Şimdi drift moduna geçtik arkadaşlar. Dönüşlerimi artık iyi izleyin. Kötü dönersem bu arada hakkınızı helal edin. Derken dönemedik bile. Ama kurtardık otobüsü. Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Tabii ki de vurduk. Ne? Sonunda eski binar dedi. Of benim kafam felaket oldu. Bakın frene bassam bile U dönüşü yaptık. Hem de çok öte. Deneyecektim ama arkadaşlar olmadı. Şöyle bas arkadaşlar derken. Çık. Ne ne? Keşke para verse çok yakın silme geçersek. Şöyle şunun gibi. Of benim kafam felaket. Oha otobüsü devirdi. <laughs> İn lan arabadan.
İn lan aşağı. İn. İn lan. Oğlum bak sana pis ederim ha. İn lan. Yarı zekalı ya. Of benim kafam felaket oldu. Aşkım. Ne? Ay. Arkadaşlar. Şu çarpma olayını hiç sevmiyorum. O zaman yarış modunu almam lazım. Ne? Ne? Silme. Geçtik. Bas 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 bas. Arkadaşlar yapıyorum ya, bas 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 diyorum aslında. Oğlum biraz Şirin yere benzettim ya. Şirin yer, Şirin yer petrolün oradaki Batı Göz. Ha, Şirin yerde Batı Göz var ya arkadaşlar. Onun birazcık ilerisinde mi gerisinde mi ne ki petrole benzettim. Amca yavaş sürüyorsun hadi hızlı ya. Amcacım hızlı biraz. Veya dayıcım veya abicim. Veya ablacım. Ne? Ne? Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Park edişe bak. Sıfır. Bakın değmiyor, gördünüz mü? Sıfır sıfır. Buradan bir de çıkartması var şimdi. Çıkarttık mı? Helal olsun valla. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay.